Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Öncelikle bayramınız kutlu olsun. Umarım hepiniz çok güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Biz burada biraz buruk bir bayram aslında geçiriyoruz. Daha doğrusu bayram günlerinde çalışma günüyse eğer bizim için orada gerçekten ben birazcık daha kendimi buruk hissediyorum. Zira sonuçta ailenizle konuşmak istiyorsunuz, arkadaşlarınızla konuşmak istiyorsunuz. Fakat hani gün içerisinde çok yoğun bir şekilde elinizle telefonla da hani onları arayamıyorsunuz. Ee, çok daha böyle hani samimi bir ortam olmuyor sizin için. O gün bayram mı değil mi belli değil. Dolayısıyla biraz aslında buruk geçtiğini söyleyebilirim. Ee, ben de bugün aslında kızımın doğum günü yarın. O yüzden onun için bir doğum günü partisi hazırlıyorum. Ee, birka, birkaç tane arkadaşı gelecek, birkaç tane bizim arkadaşımız gelecek ve bir aslında hem bayram kutlaması olsun hem de onun için bir pasta üfleme kutlaması olsun diye küçük bir sürpriz aslında hazırlıyorum onun için. Hem de bayramda bir arada olalım diye. Göçmenlik kolay fakat bu tür durumlarda gerçekten zor hale gelebiliyor. Özellikle de ilk geldiğinizde alışmanız için göçmenliği özellikle o pürüzlü noktalarını birazcık daha hani e, törpülemek için yapmanız gereken bazı şeyler var. Ben onlardan bahsetmek istiyorum. Göçmen olarak nasıl zorlanmazsınız aslında onu e, konuşalım istiyorum sizinle. E, iki tane önemli konu var. Eğer göçmenlik e, olayını düşünüyorsanız fakat bunun için de korkuyorsanız düşünmeniz gereken öncelikle iki konu var. Bu hangi ülke, işte ne kadar para kazanmanız gerekiyor, bunlardan bahsetmeyeceğim kesinlikle. Burada önemli olan birincisi yalnızlığa alışkın mısınız? Bu çok önemli. Mesela bu tür bayram günlerini düşünün. Kendimizi yalnız hissediyoruz. Ya da ilk geldiğinizde kimse sizi tanımayacak. Siz kimseyi tanımayacaksınız. Ülkeye ilk geldiğinizde işte hem de bazı e, işlemlerinizi hallederken birine ihtiyacınız olacak fakat kimse olmayacak. Yani gerçekten yalnız başınıza olacaksınız ve bunun için her şeyi yalnız başınıza yapmak zorunda kalacaksınız. Bu sizin için mümkün mü? Öncelikle onu düşünün. Yalnız kalabiliyor musunuz? Yani bir kafeye gidip yalnız başınıza oturabiliyor musunuz? Bir alışverişi yalnız başına yapabiliyor musunuz? Tek başınıza zaman geçirebilmek sizin için mümkün mü? Yalnızlık sizin için ne kadar zor veya kolay? Öncelikle bunu düşünmeniz gerekiyor gerçekten. Ben mesela yalnızlık konusu benim için çok zor bir konu değildi. Ben kendimi bildim bileli işte tek başına alışveriş yapmayı çok seven, bir yere gidip kahve içmeyi çok seven, işte yalnız kitap okumayı çok seven ya da yalnız farklı noktalarda keşifler yapmayı çok seven bir insanım. Yalnız yemek yemeye giderim.
Yani bu benim için zor bir şey değildi hiçbir zaman. O yüzden buraya da zaten ilk geldiğimde kızım ve eşim Türkiye'de kalmıştı. Ben hani buraya gelip işe başlamak zorunda kaldığım için buradaki organizasyonu da yapmak zorunda tek başıma kaldım. Dolayısıyla beni zaman zaman çok zorlasa, özellikle Nil'in yokluğu, yani kızımın burada olmayışı çok zorlasa da gerçekten bir şekilde yalnız zaman geçirebilmeyi de sevdiğim için ve bu benim için mümkün olduğu için aslında bunu başarabildim. Bu bence en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü bazı kişiler gerçekten e, yalnız başına bir şey yapmayı sevmiyor. Hani tercihen mutlaka birisinin yanında olmasını istiyor. E, bu ama bazen mümkün değil. Yani insan bazen yalnız başına bazı şeyleri yapabiliyor olması gerekir. Yani ben kendime yalnız olarak güvenebilen bir insanım açıkçası. Bu da benim tüm hayatımda bazı şeyleri çok daha kolay aslında aşmamı sağladı. İkinci olarak bence en önemli şeylerden bir tanesi de e, buraya geldiğinizde mutlaka kendinize boş vakitlerinizde zaman geçirebileceğiniz bir hedef belirlemiş olmanız. Mesela bir hobiniz varsa bunu sürdürmek için yollar bulmalısınız. Mutlaka onu burada adım adım insanlarla tanışarak sürdürmelisiniz ki bu da birinci aslında sebebe ve birinci duruma e, katkı sağlayacak. Örneğin kendimden örnek vermek gerekirse ben şarap konusunda eğitimler almış ve hala bu eğitime devam eden birisiyim. Bu konuya ilgim var yani açıkçası. Türkiye'de imkanlar kısıtlıydı, işte çok fazla çeşide erişimim yoktu ya da çok fazla etkinliğe katılamıyordum maalesef. Ama burada öyle bir imkanım var ki hem tüm dünyanın şaraplarına erişimim var ve bu tür etkinliklere katılabiliyor oluyorum aynı zamanda. O yüzden bu benim için bir şanstı ve ben de bunun üzerine gittim. Şimdi bu konularda etkinliklere katılıyorum. Bolca şarap tadımı yapıyoruz ve aynı zamanda farklı çeşitlerdeki şarapları tadımını yaparak kendimi bu konuda geliştirmeye çalışıyorum. Bu benim için de bir gerçekten hobi aslında. Aynı zamanda daha önce kurduğum bir marka var. Bunun üzerine de aslında ekleyebileceğim bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ama hep amacım şuydu, belki de hani kurumsal hayatta ben olmayacağım ileride ve dolayısıyla bunu bir şekilde kullanabilirim. Bu hobiyi de ben gerçekten meslek olarak edinebilirim ya da bunu hobi olarak sürdürebilirken aynı zamanda kendim için hani avantaj olarak sağlayabilirim diye düşündüm. E, açıkçası bu gerçekten beni hem mutlu ediyor hem de uğraşmayı çok seviyorum ve en önemlisi de yeni bir ülkeye geldiğinizde sizin için yeni yeni kapılar, yeni yeni fırsatlar açıyor. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Yeni ortamlara adapte oluyorsunuz. Daha önce de söylemiştim videolarımda, eğer burada yaşarken, adapte olmaya çalışırken Türkiye'yi düşünerek, işte onun haberlerini izleyerek ya da oradaki etkinlikleri takip ederek maalesef bunu yapmamız mümkün değil. O yüzden tamamıyla kendimi buraya kanalize etmeye çalıştım. Mesela bu benim için çok güzel kapılar açtı. Çok güzel insanlarla tanıştım.
Çok farklı ortamlara girdim, çok farklı etkinliklere katıldım ki bunu gerçekten Türkiye'de yapmak istesem de yapamıyordum. Çünkü erişim gerçekten kısıtlı ya da hani bir e, popüler bir e, topluluğa bağlı olmanız gerekiyor ve sadece onları davet ediyorlar. Burada birazcık daha onun dışında hani daha kolay yapabilmek bunları. Zaten küçük bir çevre açıkçası ve küçük bir şehir burası ve dolayısıyla bu tür imkanlara sahip olmak daha kolay. Mesela tanıdığım birkaç insan var. Sulu boya eğitimi veriyor ve kendi sulu boya hakkında e, Instagram sayfası var ve bu konuda hani insanları geliştirmeye çalışıyor. Çok tatlı etkinlikler yapıyorlar. Ya da kroşet bebekler e, yapan bir arkadaş var. Gerçekten uzun zamandır bunu yapıyor ve oldukça da tanınmış durumda ve bunlar Türk arkadaşlar. E, bir Şu anda tadım etkinliklerine yardım ettiğim bir arkadaşım var. O da sekiz yıl önce gelmiş İrlanda'ya ve kendi firmasını kurmuş ve burada şu anda şarap tadımları gerçekleştiriyor ve gerçekten bilinen, sayılan, çok da etkinlikleri harika geçen bir arkadaşım. Ben de ona şu aralar yardım ediyorum. Çok mutlu oluyorum bunu yapmaktan. Gibi gibi. Bunlar çeşitli şekilde sıralanabilir. Mesela koşu yapmak istiyorsunuz. Koşu grupları o kadar fazla ki. Ya da ne bileyim kitap okuyarak bu kitap hakkında konuşmak istiyorsunuz. Kitap grupları çok fazla. Yani illaki para getirecek ya da sizi e, tatmin, e, hani bu konuda tatmin edecek bir şey olmasına gerek yok. Yani manevi anlamda sizin o içinizdeki boşluğu doldurabilecek bir şeyler yapmanız lazım. Ya da günlük yürüyüş mü yapmak istiyorsunuz? Her gün mutlaka bir saat belirleyip onu yapmanız gerekiyor. Ya da belki de sizin hobiniz farklı yemekler tatmak. Burada tüm dünyanın çeşitli lezzetlerine ulaşabilirsiniz. Belki çok çeşitli değil, bir Londra gibi, işte bir Almanya gibi ama her aslında ülkeden var mutlaka bir restoran temsilci. Onları deneyimleyebilirsiniz. Ya da doğayla ilgili yürüyüşler yapmak, hiking yapmak ya da e, tırmanış yapmak istiyorsunuz. Burada birçok grup var bununla ilgili. Yani çeşitler saymakla bitmez. Yeter ki siz kendinizi ne alanda e, kendinizi birazcık daha iyi hissetmek istiyorsunuz. Önemli olan gerçekten bu. Hele ki göçmenseniz ilk etapta bunlar zor olabilir. İşte insanların arasına gitmek, konuşmak ama zaman geçtikçe buna alışıyorsunuz. Bir taraftan da yemek hazırlıyorum. Ee, Kurban Bayramı'na uygun şekilde. Bakalım neler olacak. Ee, ona bakıyorum, geliyorum, burada konuşuyorum. Gerçekten bir sohbet videosu bu. Çok büyük bir bilgi içeriği yok içerisinde ya da NEBOSH'la ilgili bir şey anlatmadım ama içimden gelen bunu hani bugün söylemek istiyorum dediğim e, önemli bir şeydi bu. O yüzden en azından e, bunu da yapmış olayım. Eminim dünyanın herhangi bir yerinde e, göçmen olan birçok arkadaş var ve umuyorum hepsinin bayramı çok güzel geçiyordur.
E, biz yalnız olsak da ne kadar da o ülkelerde en azından etrafımızda sevdiğimiz insanlar var. Onlarla bir araya gelme şansımız var burada. O yüzden bayramın hani burukluk tarafını onlarla gidermeye çalışıyoruz. İyi ki onlar var en azından. Ee, burada bir e, Türk grubu var. İşte insanlar birbiriyle görüşüyor. E, onlar etkinlikler yapıyorlar. Mesela bayram sabahı kahvaltı yaptılar ya da farklı etkinlikler var. Farklı önemli günlerde, resmi günlerde işte yirmi üç Nisan için ya da Ramazan bayramı için yapıldı. on dokuz Mayıs için yapıldı. Yani e, konserler oluyor. İşte stand-upçılar geliyor Türkiye'den. Bu tabii ki mutluluk verici ve en azından kendimizi biraz daha iyi hissediyoruz. Onun dışında e, bence bu iki konuya değindiğinizde ve bunları tamamladığınızda ve bunları sürdürdüğünüzde yeni geldiğiniz ülkede bence göçmenlik mükemmel bir şey arkadaşlar. En azından şu an bulunduğum yerde, bulunduğum yeri e, çok seviyorum. Bulunduğum ülkeyi çok seviyorum. İrlanda cennet gibi bir ülke. E, herkesin söylediği her şeye rağmen ben çok beğeniyorum. İrlanda'nın da tabii ki kötü olduğu yönler var. Fakat yaşanabilecek, çocuğunuzla gelebileceğiniz en güzel ülkelerden bir tanesi. Her zaman da öneriyor olacağım sanıyorum. Şimdilik burada keselim. Hepinize çok içten iyi bayramlar diliyorum. Lütfen videoyu beğenelim ve eğer bir sorunuz varsa altına yorum yapabilirsiniz. Benim de e-mail adresim olacak. Ona da mail atabilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.